Dostlarım, size bir iyi akşamlar. Felsefe, bilgi uzmanıdır. Felsefe yıkılır. Son sözü felsefe söyler. Merhaba arkadaşlar. Bu gece bir ses kontrol yaparım. Ses durumu nedir acaba? Evet. Evet, uygun. Evet, bu akşam da bir felsefe etkinliği yapacağız arkadaşlar. Sohbete katılmak isteyen arkadaşlara da link verelim. Katılabilirler. Evet, merhaba arkadaşlar. Biraz bir hafta aradan sonra tekrar birlikteyiz. Dinleniyordum. Ee, çeşitli felsefe çalışmaları yorucudur. Yani yüksek bilinçten bakış yorucu bir çalışmadır. Bunu her dakika, her saat yapamayız. Bu, orada kalamayız. Günlük yaşama dönmemiz gerekiyor. Bilinçli bile kalamıyoruz bakın. İnsan olarak sezgisel yaşama, rutin yaşama dönmek durumundayız. Bilinçli yaşamak, sürekli bilinçli yaşamak yorucudur. Bir arkadaşımla sohbet ediyorum. İş yerindeki tanıdığım bir arkadaşımız. Dedi, bende bir sorun var, anlayamıyorum dedi. Ben de uzun süredir onu çözmeye çalışıyordum. Bu arkadaş neden böyle huzursuz? Sonunda keşfettim. Dedim Abdullah Bey, sizin sorununuz her dakika bilinçli kalmaya çalışmak. Mutsuz yapar, mutsuz eder insanı. Sürekli bilinç. Etrafa baktığınızda bilinçle bakarsanız yorulursunuz. Yorar. Bu sizi yorar. Bilinç, bilinci bırakacaksınız her zaman, her dakika. Bilinç ve hatta yüksek bilince dahi ulaşmanız çok zor. Yüksek bilinç nerede görüyoruz? Bakın, tarihsel olarak kayıtlarda var bilgiler. Tarihi bilgiler felsefede de var. Birçok alanda yaşamla ilgili. Yüksek bilinç konuları çok ama günlük yaşama girmesi çok sık olmuyor. Sanatta yüksek bilinç konuları geçiyor. İnsanlık durumları, örnekleri. Edebiyatta geçiyor. Dini konularda geçiyor. Bilimde, bilimde geçiyor fakat ondan ayıklamanız gerekiyor. Yani her bilimsel bilgi yüksek bilinç bilgisi değildir. Artık o ilk öğrenildiğinde bakın bilimsel bilgi ilk öğrenildiğinde yüksek bilince yansıyor. Bilince yansıyor normal olarak. Daha sonra o tekrar ede ede artık günlük yaşamımızın içine giriyor. Ve ne bilinçte kalıyor ne yüksek bilince çıkabiliyor. Orada biz günlük yaşamın içine alıyoruz, rutin yaşama döndürüyoruz. İcatlar yapılan bilim ve teknik buluşlar hep böyle olur. Önce olağanüstü bir durum olarak ortaya çıkıyor. Sonra onu tekrarlaya tekrarlaya artık rutinimiz oluyor. Onun hakkında olağanüstü bir durum çok büyük bir olay demiyoruz artık. Sıradan hale geliyor. Bilgiler de öyle.
Fakat bazı bilgiler var ki hiç değişmiyor, aynı kalıyor. Biz onlara zaman zaman çıkıyoruz, bilgilere ulaşıyoruz. Sonra aşağı iniyoruz. O bilgileri sürekli günlük hayatımızda tutamayız. Günlük yaşam o kadar basit ve sıradandır ki işte gücü de buradan alıyor. Gücünü buradan alıyor. Yani zaman, yaşam, hayat o kadar geniş ve çeşitli ki, basit ki bir araya getiremiyorsunuz. Her şeyi bir anda düşünemezsiniz. Bilinciniz tek tek inceliyor. Bakın ondan yorucu oluyor. Sizin geçmiş yaşantınız, çevrenizdeki olanlar, bilincimizle yorumluyoruz. Yüksek bilinçte de bu birikimler, bilinçli birikimlerin tarihteki kadim öğretilerde ve olaylarda kendini tekrar etmesi olayı. Bugün gece gündüz olayı. Bakın ne kadar sıradan geliyor bize. Ama bir zamanlar öyle değildi. İlk insanlar, ilkel insanlar gece ve gündüzü anlayamıyorlardı. Nasıl böyle bir şey oluyor? Gündüz karanlık olunca Tanrı bize ceza verdi. Işık gitti. Ve sabah bir bakıyorlar, tamam cezamız bitti. Kozmolojik bir olayın bizdeki duygularımızdaki açılımını görüyoruz burada. Bilmediğimiz şeyler hakkında duygusal yorumlar yapıyoruz. Fakat bilim ne yaptı? Bilim bunu göstermeye başladı. Evet, bugünkü konularımız. Ha, merhaba arkadaşlar. Chat'e yeni baktım. Evet. Recep Bey merhaba. Azizim hoş geldiniz. İyi akşamlar, iyi akşamlar. Evet, tabii ki. Cumhuriyet Bayramı, Cumhuriyet Bayramımızı kutluyorum. Yarın aynen yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun arkadaşlar şimdiden. Ülkemizin bayramı. Gözlerim kapanıyor. Evet üstadım, cevap bekliyorum. Evet evet. Selamlar Nazım. Evet arkadaşlar, bugünkü konularımıza gelelim. Doğa aynası teorisi konusunu yine konuşacağız. Felsefem olan yüksek bilinç felsefe hakkında soruların cevaplanması ve yorumların değerlendirilmesi. Ee, Azizim soruları sorabilirsiniz. Ee, güncel olabilir, günlük hayattan küresel olabilir, kamusal olabilir. Ee, yani değerlendireceğiz. Evet, Beşiktaş'ın hocası da alıyor. Hmm, takım spor karşılaşmasına girdiniz. Demek maçta izliyorsunuz. Hmm, güzel. Evet. Daha sonra bir yıllık YouTube felsefe tanıtımları. Bir yıldır yayın yapıyorum arkadaşlar. Yani doydum. Ya şükür vallahi yani söylemek istediklerimi söyledim. Ya bundan sonra tekrar etmek şöyle benim için sıkıcı olur tabii ki ama şu bir gerçek var. Şimdi bu zamana kadar beni dinleyen arkadaşların sayısı belli. Yeni gelecek arkadaşların da duyma hakkı var. Buradan bize düşen tekrarlar oluyor. Yani tekrarlardan hoşlanmasam da evet Recep Bey, kuantum felsefesi nedir üstadım? <laughs> Şimdi kuantum bir fizik, bilimsel bir olay. Bunun felsefesi henüz olamaz. Daha oluşmamış. Kuantumu anlamaya çalışıyoruz Azim. Ama bunu bir takım gelişim, gelişim uzmanları, kişisel gelişim konuları yapıyorlar. Enerji, kuantum, etkileşim. Bunlar yapılabiliyor tabii ki. Atış serbest. Tutturan doğru yapıyorsa, etkili oluyorsa ona itirazımız yok. Çözüm buluyorsa insanların sorununa, kuantum felsefesi yapanlara E, faydalı diyebiliriz. O konuda bir şeyimiz yok, tavrımız yok. Önceden vardı ama zamanla bu konuyu düşünerek her şeyin gerekli ve yapılması, yapılanlar olması gerekiyor mantığıyla giderek bir şeylerin boşluklarını dolduruyorlar. Gerekli olduğu için vardır düşüncesine oluşuyorum. Öyle çok eleştirmiyorum. Evet, daha sonra bir yıldır yayın yapıyorum ve birçok felsefem hakkında çok konuştum. Bu YouTube'da. Zaten blog sayfamda çok yazdım. YouTube'da da bol bol konuştum. Ses bazı ilk zamanlar ses sorunum oldu. Net anlaşılamadığımı görüyorum. Fakat zaman zaman eski konulara değineceğiz tabii ki. E, konuları tekrar edeceğiz. Yeni gelen arkadaşlar için tekrar edeceğiz. Öncekilere anlamaları için daha kolay anlaşılır hale getirmek istiyoruz tabii ki. Onun için çalışmalarımız devam edecek. Felsefe, evet üstadım, felsefe kaç yaşında? Hmm, şimdi felsefe tabii ki bedenleşmiş hali yapamıyoruz. Bir felsefeye bir süre, süreç olarak yaş biçemiyoruz Azim. Zor bir soru sordunuz. Evet, ama yaşlı. Ama yaşlı ama genç kalan bir tarz diyelim. Formunu kaybetmeyen insan için felsefe eski bir bilgi olsa da, düşünce olsa da hala tazeliğini, gençliğini koruyan bir tarz, bir yaşlı diyelim. Evet, e, kendi ve çalışmalarımı tanıtım yapacağım. E, keşfettiğim çok konu var. Ufak ufak bakın, keşfettiklerim ufak ufak şeyler. Çağ değiştirmeyecek tarzda fakat ama bakın bir bilince etki ettiği zaman dünya görüşünü olumlu yönde geliştirme yönünde faydalı olacaktır. Bilim, bilimce deneyleri kanıtlanamayacak olaylar var. Bunları rasyonel keşfediyoruz ve ortaya koyuyoruz. Ee, ve düşünür olarak düşünce ve bilgideki aşamalar. Aşamalarımız yüksek bilinçteyiz arkadaşlar. Bunu e, keyifle söyleyebiliyoruz. Evet Azim, siz kaç yaşındasınız üstadım? Ben, evet, yani bunu soruyu düşünmem lazım. Kaç gösteriyorum? Evet. Evet, e, Azim. Yani şöyle olacak. Düşünür olarak bilgilerimizi vereceğiz. Aşamalarımız yüksek bilinçteyiz. Ve diğer bilgilere bakıyoruz. Hemen her zaman tabii yüksek bilinçte kalmıyoruz arkadaşlar. Bilince düşüyoruz, sezgisel aşama geliyoruz. Gelgitler var. Evet, e, felsefe ile yaşam ilişkileri üzerine düşünceler. Evet, bu konuya biraz değinelim arkadaşlar. Felsefe ve yaşam. Yaşamak. Yaşamak, var olmak ve varlığını sürdürmektir. Bir canlı için ve bir insan için. Felsefe de bunu değerlendirmektir. Kısa olarak geniş, kısa olarak bahsediyorum. Ee, sonraki konular yine duygusal yaşamak. Bakın, duygusal yaşamak neden önemli? Şu anda duygusallık nedir? Bunu hala çözmüş değiliz ama araştırıyoruz. Duygusallık dokulardan gelen, bedenin ve insanın, insanda artan bir durum, duygusallık.
Şöyle doğuşumuzla duygusallıkla tanışıyoruz. Bakın bir bebek doğduğunda anne babasıyla duygusal bağlantıya giriyor. Bir güven oluşuyor. Bir sevgi oluşuyor. Bir ilişkiler ağının başlangıcı duygusallıkla oluşuyor. Doğduğu gibi bugün ayın kaçı, bu hangi yıldayız diyen çocuk yok. Bilgi, ilgi ortaya çıkaran geldiği gibi anne baba bugün hangi yıldayız? Tarih saat kaç diyen çocuk yok ki. Önce duygular var, güven var, sevgi var, bir bağ var. Bu duygudur işte bakın. Duygu neden temeldedir? Başlangıçta var, insanın doğumunda ve sürecinde var. Fakat modern insan artık duygunun ömür boyu, duygunun içerisinde, kapsamında, alanında kalan insanlar olmamalı. Hala o doğduğumuz çocuk muyuz? Hala duyguyla mı ömür boyu yaşayacağız? Duyguyla devam ettiğimiz takdirde işte üzüntüler, sorunlar, sorun, sorun, say, sorun olmadığı halde sorun saydığımız şeyler. Duyguyla anlayamazsınız. Çocukluğunuzda gerekli duygu ve anne babanızla her ilişkide gerekli ama diğer insanlara aynı şeyle yaklaşamazsınız. Bir kardeşinizle, bir akrabanızla yaşadığınızı dışarıdaki insanlara hepimiz kardeşiz falan bu olay olmuyor. Bir sistem, bir bilgi, kalabalığın yönetilmesi bunlar duygu üstüdür. Ne, ne gerekiyor? Mantık gerekiyor. Duygunun üstüne mantığı koymamız lazım arkadaşlar. Yani bunlar mantık ve duygu iç içe yan yana değildir arkadaşlar. Evet. Azim ne dediniz? Evet, Antep fıstığı geldi, geldi. Evet, yani aşk bir duygudur. Ama onu anlamak mantıktır, bilgidir. Şimdi mantık ve duygu karmaşık iç içe değil arkadaşlar. Duygu temeldedir. Onun üstüne mantık gelir, nesnellik gelir. Beraber bir ilişki halindedirler. Siz yaşantınızdaki olacak olayları, olaylara göre duygu mu, mantık, bilgi mi şeklinde değerlendirmeniz gerekmektedir. Her şeyi yerlerine koymamız gerekiyor. Duygu olan yere duyguyu, mantık ve fikir, düşünce, bilgi gerektiren yere bilgiyi koymamız lazım. Burada insanlar zorluk yaşıyor. Kişisel gelişime girdik ama yani burada hem duygu ve düşüncenin doğasını, insandaki durumunu anlatıyoruz, değiniyoruz. Ve ömür boyu duygudan ayrılmayan insanları görüyorum. Üzülelim mi, kızalım mı, sevinelim mi bilmiyorum. Bir değerlendirme yapmamız söz konusu değil. Öyle doğdum, öyle yaşarım diyorlar. Bir gelişme, bir dönüşüm geçirmek istemiyorlar. Ve bütün mantıklarını duyguya göre yapıyorlar. Mantığı duygunun hizmetinde kullanıyorlar. Tatmin, duygusal tatmin üzerine mantığımızı kullanıyoruz. Klasik mantık budur.
Ben merkezciyiz. Yani her şeyde. Onun bir dozajı var işte bakın. O dozajı, dengeyi ayarlamamız gerekir. Hep bana hep bana da olmaz ki arkadaşlar. Yani bir denge hep karşıya da olmaz. Çok verirsiniz. Hep alırsınız. Yani bunların dengesi olması lazım. Çocukken sevgi aldınız. Büyük, büyükken de sevgi beklemeyin. Verin artık. Bakın. Duygu aldınız. Anne babanızdan duygu aldınız. Ama büyüyünce artık verin ya. Biraz verin artık. Sevgi verin etrafınıza. Arkadaşlarınıza, çevrenize, anne babanıza verin, verin. Beklemeyin. Büyüdükten sonra sevgi beklemeyin artık. Verin, verme zamanı. Bakın bununla ilgili bir şiirim var. Ben biraz sanata da felsefe şiirlerim de var bu konuda. Büyüdük adlı şiirim bu konuyla ilgilidir mesela. Bir dahaki yayınımda hazır edeceğim şiirleri okuyacağız arkadaşlar, değerlendireceğiz. Hemen bakayım bulabilirsem. Bulabilirsem hemen şiiri okuyalım, değerlendirelim. Bulabilirsek. Evet. Bakıyorum. Şiirimi hemen size okuyacağım. Büyüdük. Bu şiirin adı Büyüdük. Büyüdük. Bizler büyüdük. Dünyayı küçülttük. Bizler hızlandık. Dünyayı yavaşlattık. Bizler çoğaldık. Yeryüzünü daralttık. Bizler aydınlandık. Dünyayı aydınlattık. Küçüktük, yürürdük. Büyüktü sokak çapları. Büyüktü odalar, kapılar, çok genişti mahalle. Büyüktü sevgiler, kulaklarımızdan. Büyüktü hepsi hayallerimiz genişti, uçsuz bucak. Düşlerimiz her gün değişir, bir yenisini bekler. Kalabalık eller sevgiyle uzanırdı. Büyüdük şimdi. Sevgileri verirken alma vakti geldi. Bu şiirimde arkadaşlar, çocukken aldığımız sevgileri her zaman beklememeliyiz. Büyüdükçe sevgi gelmesini beklememeliyiz artık. Biz vermeliyiz. Bunu nasıl vereceğiz? Bunu hareketlere, davranışlara onaylamak için yapılabilir. Bu olabilir. Evet. Yani böyle ara sıra şiir de okumak isterim gerçi de. Yani burada felsefi şiir bunlar. Düşündürmeye yönelik şiirler oluyor arkadaşlar. Amaçlı yazılmış. Kendimizin de keşfettiği felsefe ağırlıklı. Sanatsal bir felsefe yapmış oluyoruz ama içerik düşünme, düşünmeye amaçlı yapılmış. Şiir okuduktan sonra düşünmeye zorlanıyorsunuz. Bazı fikirler var. Orada bakın ne diyor? Orada biz büyüdük, dünyayı küçültüyoruz. İnsanlık büyüyor, dünya küçülmeye başlıyor. Çoğalıyoruz çünkü.
Biz hızlandık, dünyayı yavaşlatıyoruz. Bakın, insanlık büyüyor, hızlanıyor, dünya yavaşlıyor. Dünyanın bir hızı var. Bizler çoğaldıkça dünyanın yavaşlaması söz konusu. Bizler aydınlatıyoruz, dünya aydınlanıyor. Işık veriyoruz. Dünyaya uzaktan bakınca gezegen daha parlak, daha aydınlık bir ışık yayıyor. Uzaya ışık gönderiyoruz. Işıklı bir yeryüzü dünya oluyor. Bakın, çoğaldık, yeryüzünü daralttık. Daralıyor, mekanlar daralıyor artık. Biz çoğaldık, dünya küçülüyor bize göre, mekan artıyor, daralıyor. Biz hızlandık, dünya yavaşladık. Ters bir ilişki var ama aydınlattık deyince sanki doğru bir ilişki var burada. Evet, bunun gibi örnekler, çocukluğa gönderiş, bakış, çocukluk anlarını hatırlayış. Biz küçüktük, kapılar büyüktü, mahalle büyüktü, ev büyüktü. İnsanlar sevgiyle uzanırdı anne babamızın, akrabalarımızın. Gel bakayım. Sevilirdik. Şimdi hepsi nerede? Hepsi küçüldü. Biz büyüdükçe onlar küçülüyor. Babamız küçülüyor, annemiz küçülüyor. Evler küçük kalıyor. Daha büyük binalara geçtik. Köy, kasaba evleri, eski evleri, daha büyük evler yapıldı. Onlar küçük kalıyor. Sokaklar küçük kalıyor. Ve artık sevgi almak değil, sevgi vermenin zamanı geldi diyoruz. Bakın, çocukken sevgileri alan insan yetişkinden verme zamanı geldi. Evet, Az, Azim katılıyor yine. Üstadım sinekler nasıl çiftleşir? Bilimsel araştırma var mı? Şeyler vardır tabii ki. Belgesellerde vardır. Oo, Yusuf Bey de gelmiş. İyi akşamlar Yusuf Bey. Merhabalar Yusuf Bey. Bir şairimiz Yusuf Dertlises. Hangi kalem yazmış benim bu dertli kaderimi diyen ve hayatında haksızlıklara karşı bir uyanış, bir hareket, bir plan, programa giren bir arkadaşımız. En ufak bir haksızlığa tamam, yani itiraz eden ve hukukta, adalette onu hakkını arayan bir arkadaşımız. Her insanın hassas olduğu konular vardır. Yusuf Dertlises de hem sanatçı, söz yazarı, şarkı söz yazarı hem söylüyor hem de bir hukuk, avukatlık yeteneği var. Hukuk yeteneği var. Evet, fıstık geldi. Evet, e, Azim hemen. Evet, adalet arayan Yusuf Dertlises. Evet, adalet arıyor. Evet, adalet peşinde. Evet, bir gün şey, sohbete de katılmasını bekleriz. Hayat hikayesi, ilginç bir hayat hikayesi var. Bizlere anlatacaktır. İlginizi çekeceğini, ilgini, ilgi çekeceğini duyuyorum, zannediyorum. Evet arkadaşlar, şimdi geldik yine diğer bir konu. Duygusal yaşamak dedik. Düşünce çeşitleri var. Bakın, hepimiz değişik düşünce tarzlarını yapıyoruz. Ya bu düşünme tarzları zaman zaman fikir olarak geliyor bana fakat kaydetmedim, yanına not almadım, düşünürüm dedim. Evet evet güzel. Azim, fıstıklar güzel. Evet. Uluslararası ilişkilerde ülkeler tüm etkinlikleri üstlenmezler. Onlardaki karar merkezleri. Karar merkezleri etkinliklerinden sorumludurlar. Yani bir bakın genel bir düşünce vardır. Amerika her şeyiyle, kötülükleriyle Amerika diyoruz. Veya Çin diyoruz, Rusya diyoruz. Ya da iyilikleriyle diyoruz. Yanlış arkadaşlar. Bir ülkeyi siz ne kötüleyebilirsiniz ne iyileyebilirsiniz. O ülkenin içindeki grupları eleştirebilirsiniz.
Yani bu nedir? Amerika'daki kurumlar var. Bu kurumlar doğru kurumlar, kurumlardaki yanlışlıklar vardır. Bunları eleştirebilirsiniz. Ama Amerika kötü, Amerika çok iyi diyemezsiniz. Bir ülkeyi, Türkiye çok kötü, Türkiye çok iyi diyemezsiniz. Ülke eleştirilerinde iyi ve kötü olarak ayıramazsınız. İşleyişindeki aksaklıkları söyleyebilirsiniz. Yanlışları söyleyebilirsiniz. Doğruları söyleyebilirsiniz. Yani bunu ayıralım. Koskoca bir ülkeyi siz arkadaş gibi sen kötü bir insansın mı diyeceksiniz. İyi, orada bir sürü organizasyon var. Kurum var. Bütün kurumlar mı kötü? Hiç iyi yok mu aralarında? Yani Avrupa, Orta Doğu, Güney Amerika, Güney Afrika. Yani bu ülkelerin iyi kötü olan olgusu yok arkadaşlar. İyi kötü diye bakamayız. Yanlış uygulamalar vardır. Bazı kurumlar tarafından gizli, saklı uygulamalar yapılıyor. Bunu o kurumdan sorumlu kişiler sorumludur. Yanlıştan onlar sorumludur. Bugün Amerika'nın Orta Doğu'daki planlarını kim yapıyor? Çıksın ortaya. Çıkıyor mu? Çıkmıyor. Gizleniyor. İşte Amerika kötü diyemeyiz ki. Amerika yapmıyor bunu. Oradaki bir ekip, bir kurum yapıyor bunu. Halkın haberi yok. Gizli bir kurum mu? O yapıyor. İsrail. Bu planı kim yapıyor? Netanyahu göz görünüyor. Görünürde o var. Bu karar verdi. Arkadaki anlaştıkları nedir? Amerikan senatosunda konuştu. Nasıl yaptılar, ne yaptılar belli değil. Gerekçeler nedir? Sunulan nedir? Değil tabii ki. Bakın, ülkeleri kötüleyemiyoruz maalesef. Ülkeler kötü de değiller, iyi de değiller arkadaşlar. Uygulamalar, kurumlar. Bunların içindeki kurumların yanlış ve doğru çalışması vardır. Evet ve evet bir, evet Aziz'im. Yeni sipariş var mı? Bir insan nasıl gelişir üstadım? Kaç izleyici var üstadım? <laughs> Şimdi bizim felsefe programları fazla olmuyor Recep Bey ama Aziz'im zaman olacak. Zaman olacak. Evet. Bir sivrisinek rahatsız ediyor bizi. Nereden geldiyse bir tane geliyor böyle akşamları. Evet. Diğer konulara bakalım arkadaşlar. Mevcut bilgiler ve onların sonuçları üzerine. Ya şimdi birçok bilgi var. Bunların sonuçları ne ortaya çıkarıyor? Bize ne gösteriyor? Yani bunları felsefe değerlendirir işte arkadaşlar. Sonuçlarda, bilgilerin, bilgilerde mevcut bilgiler ve onların sonuçları. Bunu felsefe ilgilenir. Mevcut bilgi var. Bunu anlama geliyor. Bunu felsefe değerlendirebilir. Evet Aziz'im. Kime anlatıyorum? Felsefe severlere anlatıyorum Aziz'im. Tabii ki.
Evet. Sohbete katılmak isteyen arkadaşları bekleriz. Ben e, felsefede söylemek istediğimi söyledim. Tekrar edeceğim fakat e, düzenli bir şekilde yapacağım. İkinci kitabımda bu konuştuğum bir yıldır konuştuğum konuları düzenleyeceğim. Düzenleme üzerine felsefemizde çalışmalarımız devam edecektir. Ve daha anlaşılır, daha kolay, daha net bir şekilde ortaya koyacağız. Düzenli, sistematik bir şekilde yüksek bilinç felsefesi olarak, çağdaş felsefe olarak e, oluşturacağız, değerlendireceğiz yani. Bu konuda rahatız. Yani şimdi e, bu sıralarda gündem çok yoğun. Gündem çok yoğun olunca dikkatimizi çekiyor. Yani yeni bilgi, ilhamlara ulaşmamız zorlaşıyor. Biraz sakin olması lazım gündemin. Çok hareketli. Bu küresel bir hareketlilik var zaten. Yani bunu evet sor, e, Azim anlatıyorum. Evet cevaplarız. Ne demek tabii ki. Evet, sohbet etmek isteyen arkadaşlar gelebilir. Sorular sorabilirsiniz daha. Azim tabii ki. Senin sizin sorularınız değerli. Bizi evet bir sivrisinek maalesef ısırdı. Onun kaşıntısı var şimdi. Yani rahat rahat önümde dolaşıp duruyor. Şimdi canlı yayın diye onu kovalayamadım rahatça. Rahatsız etti beni. Kaşıntı tuttu. <clears throat> Evet, bir suyumuzu içelim. Evet evet. Yani felsefe arkadaşlar, felsefe bilgi uzmanıdır. Bilgi konusunda. Bilgiler arasında dolaşır. Ve bir bilginin değerini bilir. Yine bak sivrisinek cesaret aldı. Biraz kanımızdan tadını aldı. Dolaşıp duruyor vallahi. Bir şey de yapamıyoruz. Neyse korunaklıyız. Kış bak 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 dolaşıyor önümde. Burama geldi. Kovuyorum. Vallahi cesaret alıyor. Bu kadar da cesaret. <laughs> Ekrana yansıyor mu bilmiyorum ama. Sivrisinek ve ben yayın yapıyoruz yani burada. Kimileri kediyle yayın yapar. Kedi dolaşıyor. Bizde sivrisinek dolaşıyor buralarda. Şurayı ısırdı. Tam konuşurken geldi ısırdı burada. Hayret. Bakıyorum, yakından bakıyorum. Şurada kızarıklık var. Ve kaşıntı tuttu. Azim. Yani sivrisinek bak dedin. Sivrisinekler aşk ilişkisini söyledin, hemen geldi bize yapıştı. Kanımızı aldı. Kanımızı aldı, daha istiyor. Bir kovduk şöyle elimizle bir kovduk sivrisineği. Vallahi kaynıyor biraz ama. Yani dikkatimizi dağıttı bir sivrisinek. Şimdi gelebilir tekrar. Yani kediler, ekranda kedi dolaşıyor. Bizde sivrisinek dolaşıyor. Böyle tek tük geliyor. Yani ve tabii uğraştırıyor bizi.
Evet, neyse gitti. Bir gidiyor geliyor sonra. Evet arkadaşlar, yani ben rahatım. Ben bir yıl felsefemi tanıttım, anlattım. Yine anlatmaya devam edeceğim. Yani keyifle anlatacağım. Çünkü şimdi özetle net bir şekilde anlatacağım. Rahatım. Bir süreci tamamladık. Bir yıllık. Evet, sivrisinek küçük filozof olması sizi kıskanıyor. <laughs> Yok, kan, kan kokusuna geliyor. Ee, sıcaklık. Kan kokusunu alıyorlar. Kan grubunu biliyorlar. Ee, azım. Dişiler tabii ki alıyor. Dişi kan ihtiyacı var. Kanla üstadım yumurtalarını e, geliştirmek için kullanıyorlarmış. Edindiğimiz bilgiye göre. Ya şimdi bakın bu sivrisinek olayını ele alalım bakın. Sivrisinek kan alarak geç, e, bir e, şeyini, üremesini tamamlıyor. Bu nasıl ulaştı? Bu duruma nasıl geldi? Bir sivrisinek nasıl sivrisinek oldu? Evrim aşamasında nasıl bir hale geldi? Önce şeyimizi atalım. Önce leşler üzerinde kan içerek başladılar bu alışkanlığa. Kanlara üşüyen böcekler gibi, yani leşlere, ölü, ölü, canlı ölülerine gelerek kan aldılar. Orada kan alarak o kan, leşler kaldırıldı. Ölümler azaldığı zaman başladı deri altına canlı olarak kan almaya başladı. Bu kadar basit. Ama işte sivrisinek önce suda yumurta oluşuyor. Bakın. E, bir tane sivrisinek o kadar sorun değil azim. İlaçlama yapılıyor. Şimdi sudayken yumurta yumurtluyor suda ve suda bir evrim geçiriyor. Metamorfoz diyoruz hani. Sudan karaya, havaya geçiyor. Suda önce yumurta ve orada balık gibi yüzüyor. Sonra bir dönüşüm yaşıyor ve havaya geçiyor. Karada yok bakın. Yürüme yok. Sudan havaya geçiyor. Bakın. Böceklerdeki durumu görüyorsunuz. Sudan havaya geçiş. Kara nerede kaldı? Karayı es geçiyor. Önce bakın su, kara, hava. Yok. Ama bir kuş bakın önce sudaydı, karaya çıktı, sonra havaya çıktı. Çünkü gelişmiş bir canlı. Ama sinek, böcek kategorisinde birden fırladı. Dönüşüm. Birden dönüşüm yapıyor. Böcek bu. Çok ilginç. İşte burada felsefe bilgi bunun araştırırken yarın felsefe sanat yürüyüş yapalım sanırım. Olur, hazır yapalım. Evet, bugünlük de yani ben şimdilik e, bilgileri, yeni bilgiler araştıracağız. İlham arayışı, arayışına gireceğiz. Azim yürüyüş yapalım, ilham yürüyüşü yapalım, felsefe yürüyüşü yapalım. Yeni fikir ve düşünceler araştıracağız. Bu sivrisinek beni daha fazla rahatsız etmeden biraz da gelen sohbet için açtım. Sizlerle konuşalım biraz. E, bir hafta ara vermiştim. E, o konuda rahatız. Sohbet edeceğiz. Yeni fikir ve ilhamlar araştıracağız. Eski bilgileri konuşacağız arkadaşlar. Şimdilik e, sinek muhalefeti nedeniyle programı bu akşam bitirelim arkadaşlar. Sonra hafta sonunda geniş yayın yapacağız yine. Bu cumartesi yayın yapacağız. Şimdi bu dikkat dikkatimizi dağıttı. Fikirler konusunda da dağınıklık oluşuyor.
O nedenle azim, kendinize iyi bakın. Evet Yusuf Bey, kapanış sözleriyle bitirmek isterim. Yaprak ağaçtan, gül dalından, sevgi ise kalpten kopunca kurur. Vay Yusuf Bey. Son sözleri, kapanış konuşmasını Yusuf Dertlises'ten e, kısa şiirsel sözleriyle kapatıyoruz. Evet üstadım, azim size iyi geceler diliyorum. Evet Yusuf Dertlises diyor ki, yaprak ağaçtan, gül dalından, sevgi ise kalpten kopunca kurur. Evet, günümüzü bu üstadımızın güzel kelimeleriyle kapatıyoruz. Hoşçakalın arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. İyi geceler diliyorum.